Düğüne geldik, bu kadar insanı topladık ama gelin kaçtı ya. Ne yapacağız bunu?
Gelin nereye kaçtı? Nasıl kaçırdınız gelini?
Ne bileyim abi, sinirlenmiş kaçtı gitti, bu kadar organizasyon yaptık. Ne, düdük mü geldi ya?
Valla bir şey geldi ama zayıf oldu, anlayamadım. Düdük müydü o?
Neyse önemli değil, gelin kaçtı diyorum, ne yapacağız? Gelin kaçmamış ya, gelmiş ya. O heyecana gerek yokmuş, ben boşuna galyana geldim ha.
Aman. O damat zaten onu istemiyordu ki. Zorla... İstiyordu onu.
Çalmıyor.
İstiyordu onu.
Ha istiyordu da düdük çalmıyor, bir türlü şeye giremedik ya. Ha çal, düdük çalıyor. Bütün şey bizde, ukalalık bizde yani.
O zaman bak, bu fırsatı yakalamışken, hazır da düdük fazla çalmıyorken e, yönetmene biraz yüklenebiliriz aslında.
Evet.
Şimdi yüklenemeyiz yönetmene. Yine ne yapıyor, ne ediyor, ettiriyor düdüğü.
Tabii canım. Bizim işimiz o değil, bizim işimiz şu düğünü organize etmek. Gelin gelin odasında olabilir. Bizim işimiz o, bizim işimiz o. Bizim işimiz organize organize değil.
Ya bizim, biz burada niye bulunuyoruz ki, ben onu anlamadım zaten. Biz, biz niye burada bulunmuyoruz?
Ha ben de onu söylüyorum. Biz bu işin organizatörüyüz. Bak bu kadar insan toplanmış. Biz bu işin organizatörü falan değiliz. Benden biri rica etti. Böyle böyle bir iş vardı, halleder misin dedi. Tabii abi bizim işimiz, halletmez miyiz dedim. Geldim.
Ya ben düğünleri hiç sevmiyorum. Düğünleri seviyorum.
Tabii canım, ekmek paramız la bu.
Sev...
Ekmek paramız değil la bu. Böyle ekmek parası mı olur? Ekmek paramız diyorum la bu. Olur mu öyle ekmek? Ekmek paramız değil. Yani böyle düğün olur. Ekmek paramız değil. Böyle düğün olmaz. Ekmek paramız. Ama böyle düğün de olur. <laughs> Ekmek paramız değil. Böyle de düğün olmaz.